Başarı dileklerine bizler de katılıyoruz. Sevgili Caner, teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, öğrencilerin gözünü korkutan derslere ilginç bir çözüm var sırada. İstanbul'da bir kolej 3D sinema teknolojisini kullanarak rakamlara dokunmalarını sağlıyor. Öğrenciler bu sayede fizik, kimya, matematik formüllerini 3D gözlüklerini de kullanarak çözebiliyorlar. Sevgili Erkan Turan da konuyla ilgili bizleri bekliyor. Gözünde 3D gözlükler var. Beni 3 boyutlu izleyebiliyor musun bilemiyorum ama sevgili Erkan, her şeyden önce günaydın diyelim sana.
Günaydın. İzledim ben de az önce. Hatta tahta var ama şu an ışıkları yaktık tabii. Gerçekten çok etkileyici. Hani filmde zaten güzel bu gözlüklerle izlemek ama derste de çok ilginç olmuş. Biraz kendi öğrencilik yıllarımıza gittik. Şimdi burada da masada oturuyoruz ama kontrol paneli gibi gördüğünüz gibi her şey var. Tabii eğitimde teknoloji kullanılıyor. Bu da çok önemli Tunç.
Valla bizim zamanımızda olsa herhalde bayağı bir kaynatırdık o dersleri sevgili Erkan. Aynı şey geçerli olabilecek mi ya da oluyor mu? Öyle bir gözlemin var mı merak ediyorum. Arkadaşlara da bir çaktırmadan sor istersen, hocaları duymasın ama.
Evet, ben de onu düşündüm ama inan bu gözlüğü taktığında o hücreler, kimya formülleri böyle üstüne üstüne geliyor. Dersi kaynatmaya imkan yok Tunç. Evet.
Hadi sözü sana bırakayım, devamını biz de görebilecek miyiz?
Şimdi biraz bir kısmını görebileceksiniz ama tabii kameraya gözlük takmamız lazımdı. Onu da denedik, denemedik değil ama bizim vizör biraz büyük olduğu için <laughs> bunda başarılı olamadık. Ama tabii ben sınıftan ayrı kalmamak için gözlüğü taktım. Bütün öğrenciler şu an gözlüklü. Arkadaşlarımız da not alıyor. Günaydın.
Günaydın.
Şimdi güzel not alıyor musun? Önce onu soralım.
Evet, tabii ki.
Bakıyorum biraz karalamışsın bir şeyler.
Evet.
Güzel. Sen nasıl not aldın?
Ben de güzel alıyorum.
Güzel alıyorsun.
Evet.
Peki. Gözlüklerle bir eğitim.
Ya tabii bu çok büyük bir fırsat. Yani herkes bu fırsatı yakalayamaz gerçekten yani çok harika.
Güzel yani diyorsun.
Evet, çok güzel.
Peki ben şunu merak ettim. Spiker arkadaşımız da sordu. Ders kaynatma oluyor mu bu gözlüklerle böyle film izleme falan?
Zaten o kadar derse konsantreyiz ki hiç öyle bir şey düşünmüyoruz bile.
Zaten ışıklar da sönüyor değil mi?
Evet.
Peki başka ne notlar aldın? Şöyle bakalım defterimizde neler var başka? Açıyoruz. Evet, tarih dersi. Hepsi var.
Evet, hepsi var.
Peki nasıl kimyayla aran, iyi mi?
Yani güzel. Tabii dersi de böyle işleyince daha da güzel oluyor.
Oh, çok güzel gerçekten. Şimdi hocamızın yanına ben gitmek istiyorum. Efendim günaydın. Günaydın. Şimdi ben şöyle bir şey bekliyordum. Ders kimya deyince burada patlayacak, çatlayacak, bombalayacak. Biraz korktuk aslında.
Onu da yaparız istiyorsanız.
Onu da mı yapıyoruz?
Öğrencilerimiz her şeyi yapar.
Hı hı.
<laughs> Biz öğrencilerimizin tam öğrenme yolunda gereken hiçbir şeyi eksik yapmıyoruz. Okan Koleji'de 3D ile öğrencilerimize gösteremediğimiz, gösterme imkanı olmayan bağların içine kadar giriyorlar, birebir yaşıyorlar. En fazla şu şekilde bağları yapıyorduk. Şimdi bunların 3 boyutta görüyorlar ve gerçekten hem eğleniyorlar hem de eksiksiz öğreniyorlar. Hatta disiplinler üstüne kadar gidiyor. Böylece biz de mutlu oluyoruz, onlar da mutlu oluyor. İnşallah dünya insanı olma yolunda da biliyorsunuz bu çok önemli artık günümüzde. Böylece bir de derslerimiz bizim İngilizce olduğu için 3D'de İngilizce programlarla ulusallığı da yakalıyorlar. Böylece dünyadaki tüm gelişmeleri sıcağı sıcağına yakalamış oluyoruz.
Tabii hocam, burada öğrencilerin uyumu da, onlar zaten her teknolojiye çok çabuk uyum sağlıyorlar.
Kesinlikle.
Öğretmenlerimiz, hocalarımız o anlamda zorlanıyorlar mı?
Hayır, galiba onların hevesi bize de şevk veriyor. Belki onlar 5 dakikada öğreniyor, biz 10 dakikada, ama onlar için hiçbir şeyden kaçınmıyoruz. Biz de zevkle çalışıyoruz. Zaten onların duyduğu heyecanı biz de duyuyoruz. Bu da büyük bir avantaj. Hem online sorular çözebiliyorlar. Beraber hallediyoruz yani.
Peki siz de bu ders veriyorsunuz. Geleceğini nasıl görüyorsunuz? Devam edecek mi bu tür dersler, daha mı yararlı oluyor? 3D sistemiyle.
Kesinlikle yararlı oluyor. Bir kere şu anki öğrenciler bizim eski öğrenciliğimizdeki gibi değiller. Artık çocukların 40 dakika sabit durularak etkinliksiz ve teknoloji kullanılmadan yapılan derslerde onları konsantre şekilde tutmak ve onların öğrenmeye motive etmek gerçekten çok zor. Ama böylelikle çocuklar istekli oluyorlar. Zaten istedikten sonra yapamayacakları şey yoktur. Ben gençlerimize güveniyorum.
Teşekkürler. Ben şimdi biraz öğrenci arkadaşlarımın yanına da gideceğim. Arkadaşlar günaydın. Aslında bu bir mizansen. Şimdi sözlü yapıyoruz burada biliyorsunuz. Formül sorayım mı kaç tane? Mesela sülfürik asitle nitrik asiti karıştırdığımızda gibi <laughs> bir soru sorduğumda tabii şaşıracaksın. Evet, önce nasıl bu sistemi buldunuz? Onu soralım. Tabii film izlerken çok keyifli de.
Bu sistemi ilk bulduğumuzda ilk başta biraz karışık geldi. Ondan sonra bir an baktığımızda çok kolay olduğunu anladık. Şu an konsolu hepimiz kullanabiliyoruz. Öğretmenimiz olsun, öğrenciler olsun hepimiz kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda çok yararlı bir sistem. Hem kimya yönünden, matematik yönünden, biyoloji, fizik bir sürü imkanımız var. Dersleri böyle interaktif olarak şey yapabilmek için.
Şimdi bakıyoruz, ben de izledim. Kan hücreleri böyle üzerinize geliyor. Ondan sonra kimya formülleri, rakamlar. Sonra rüyanıza giriyor mu?
Yo, hayır. <laughs> Girmiyorlar.
Peki normalde sever miydiniz kimya dersini?
Kimyayı zaten çok severdim. Bir de üç boyutlu eğitim olunca daha çok seviyorsun. Sevmeme gibi bir imkanın kalmıyor.
Böyle daha keyifli oldu diyorsun. Hemen burada da yine arkadaşlarımız var. Merhabalar.
Merhaba.
Siz de iyi notlar tutmuşsunuz. Bakalım hangi ders notları bunlar?
Kimya.
Kimya.
Evet.
Sen sever miydin kimyayı?
Ben ya severim.
Hı hı. Severim. Öğretmenim. Severim. <laughs> Evet. Şimdi nasıl bu gözlüklerle eğitim?
Gözlük çok iyi.
Hı hı.
Yani seviyordum, daha da çok sevmeye başladım.
Daha iyi oldu. Evet, gerçekten formüller de böyle dokunuyorsunuz adeta onlara, değil mi?
Evet. Evet, derslerde yani işlerken çok avantajlı bu 3D yani. Çok seviyoruz.
Seviyorsunuz. Güzel. Merhabalar gençler. Gözlükler de yakışmış. Böyle hava atma da oluyor mu arada bir?
E işte. Yani buradan fazla kullanamıyoruz zaten.
Peki. Siz nasıl buluyorsunuz bu dersleri?
Dersler zaten kimyayı severim. Böyle üç boyutlu olduğunda da biraz daha ilgi çekici oluyor.
Ben matematiği de aslında merak ettim. Matematik derslerde oluyor mu?
Evet, matematik dersleriyle oluyor. Sadece kimya değil, fizik de, biyolojide de üç boyutlu teknolojiyi kullandık.
Hı hı. Peki bu derslere gelirken biraz daha motive olunmuş oluyor musunuz? Keyif veriyor mu gözlükler, yoksa hani gerçekten fikrinizi açık açık söyleyin, biz bizeyiz.
Evet, gerçekten bir keyif veriyor üç boyutlu bir şey izleyerek ders öğrenmemiz.
Üç boyutlu filmler zaten harika biliyorsun, çocukların da vazgeçemediği.
Evet. Evet. Hı hı. Gerçekten çok güzel. Daha konuyu kavrayarak öğreniyoruz. Okuyarak anlayamadıklarımızı buradaki canlı egzersizlerle tekrar ediyoruz. Çok güzel.
Peki hocam, ben sizi yanıma alacağım. Öğrencilerin yanına giderken bir yandan. Evet, merhaba arkadaşlar. Tabii sizin önünüzde de böyle boncuklar, ben boncuk diyorum ama bakmayın öyle dediğime. Bunlar atomlar, moleküller değil mi?
Evet. Bey, çok önemli bir şey var. Ben onu söylemeyi unuttum.
Evet.
3D ile toplam 600 konu başlığımız var. Bunlardan 200 tanesi biyoloji konuları. 100, 110 civarı da fizik ve kimya ayrı ayrı. Ayrıca da 90'da matematik konuları var. Bu da çok büyük bir avantaj öğrencilerimiz için. Hemen hemen bizim müfredatımızdaki her konunun hem videosu hem de online süreli uygulamaları var. Bu da bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü biz okul olarak şu anda World Science ve World Math Day'e katıldık. Uluslararası bir yarışma. Bu da onlara bir kolaylık sağlayacak.
Peki hocam, şimdi sınavlarda nasıl yapıyorsunuz? Öğrenci şunu demiyor değil mi hocam? Gözlüğüm yok, yapamam.
<laughs> Artık bakalım. <laughs> Artık onlara bırakıyoruz. Evet, üç boyutlu sorularımız olacak sınavda da. Haklısınız, koymak lazım. Bu iyi bir düşünce. Teşekkür ediyorum.
Çocuklar beni suçlamasınlar. Ben kolej müdürümüzü de genel müdürümüzü çağıralım. Evet.
Hüseyin Bey'i çağıralım. Evet efendim, tabii <laughs> sizde gözlük yok.
Ben şu anda iki boyutluyum, evet.
<laughs> İki boyutlu. Biz tabii bizde de vardı üç boyutlu, ben de söyledim. Üç boyutlu gördüğümüz öğretmenimizdi tahtada bizim zamanımızda.
Evet.
Şimdi şanslı. Eğitimde bunların kullanılmış olması önemli, ne derecede önemlisi? Önce isim soyisim alabiliriz.
İsmim Hüseyin Tanrıöven. Okan Koleji Genel Müdürüyüm.
Hı hı.
Şimdi tabii teknoloji her alanda olduğu gibi eğitim alanında da çok hızlı bir şekilde gelişiyor, değişiyor. Bu gelişmelere tabii ayak uydurmak lazım. Ama teknoloji tabii öğretmenin önemini arka plana atmıyor. Öğretmen hala ve bundan sonraki süreçte de en önemli tabii.
Kesinlikle. Hele bu sistemde daha da önemli.
Ama teknolojiyi iyi kullanan, teknolojiden haberdar olan öğretmen çok önemli artık günümüzde. Teknoloji bir araç ve biz de okul olarak tabii teknolojiyi bir araç olarak kullanıyoruz. Neden? Çünkü öğrenmeyi pekiştiren, hızlandıran ve verimli hale getiren bir unsur teknoloji. Çocukların sınav sonuçlarını direkt etkiliyor.
Peki.
Çok daha iyi sonuçlar almasını sağlıyor.
Peki efendim, çok teşekkürler. Evet, ben veda edeceğim. Şöyle hemen arkadaşlarımın yanında veda edeyim. Evet, hep beraber şöyle gözlüklerimizde değil mi arkadaşlar? Veda edelim. Söz Ankara'da diyelim mi?
Diyelim.
Söyleyelim o zaman.
Söz Ankara'da.
Teşekkürler. Söz sende Tunç.
Teşekkür ediyoruz sevgili Erkan. Bu arada gözlükler gerçekten çok yakıştı. <laughs> Umarım sen de bir şeyler kaparsın. Yarın öbür gün ne de olsa bizim ufaklıklara aktaracağımız bilgiler bunlar. Sağ olasın. Efendim, Efe